Merhaba. <clears throat> Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeniden bir vlog çekiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu anda bu vlogu telefonum şarjdayken çekiyorum. Hatta inanmıyorsanız şöyle şarj aletini de göstereyim. Yani şu anda telefon bağlı. Hatta aynadan göstereyim, bakın. Telefonum şarjda. Bir de şurada prize takılı olduğunu göstereyim. Evet arkadaşlar, bugünkü vlogumu telefonum şarjdayken çekiyorum arkadaşlar. Bugün cumartesi günü ve uzun zamandır da çok video çekemiyorum. Çünkü bu ara çok ödevlerimiz oluyor arkadaşlar. Ve ayrıca sınav haftası da başlıyor. Sınav haftası. Sınav haftası mı dedim ben? <gasps> Sınav haftası başlıyor. Şaka yaptım, şaka. Olmadı. Evet arkadaşlar, sihirli bir şekilde üstümü giyindim. Olmadı ama. Evet, bugün şöyle bir şey varmış. Pazartesi günü Türkçe sınavım var. Salı günü matematik. Çarşamba günü İngilizce ile fen. O yüzden pazartesi günü için Türkçeyi çalışmam lazım. Haydi o zaman gelin hep beraber yazılıma çalışalım. Ortaokulda artık konular zorlaşıyor ya. Zorlaşıyor. Allah. Şimdi arkadaşlar, ilk önce bir Türkçe defterimi çıkarayım. Burada bir Türkçe defterim. Burada. Türkçe defterimizi çıkarıyoruz. Sonra içinden bu sene işlediğimiz konulara bakıyoruz. Bakıyoruz. Tamam, bakıyoruz. Tamam. Sonra ne yapıyoruz? Sonra Türkçe kitaplarımızı çıkarıyoruz. Çıkaralım bakalım. Pardon, Türkçe kitabım da çantamda hep. Türkçeden ilk önce okuma kitabını çıkarıyoruz. Yani ders kitabı. Ama arkadaşlar bunun içinde ders kitabı derken hiçbir şey yok. Her sadece okuma var, o kadar. Burada da çalışma kitabı var. Çalışma kitabında da doğru düzgün bir şey yok. Yani var da şöyle bir. Buradan okuyoruz.
Burada da okuduğumuz parçaların yapımı var. Mesela bu neymiş? Davul tozu minare gölgesi hikayesinin çalışmaları. Sonracığımın burada ne varmış? Dedemin cep saati hikayesinin çalışmaları var. Şimdi biz nerede kalmıştık? Bakayım ben. Biz şurada kalmıştık. Biz nerede kalmışız? Buraları yapmışız. Şimdi biz şey yapmadık mı? Memleket isterim. O nerede ya? Memleket isterim yok. Oha. He, burada arkadaşlar memleket isterim yapmışız. Tamam. Dük oldu hödük. Dük oldu hödük. Dük oldu hödük. Dük oldu hödük, hödük. Böyle bir hikayemiz var bizim ders kitabımızda. Bu çalışmaları yapacağız. Öğretmenimiz, oha yuh. Öğretmenimiz bize ödev olarak vermedi ama biliyorum ki verecek. O yüzden biz hazırlıklı olacağız. Yapacağız. Zaten okulda okumasını yapmıştık. Geri çekelim birazcık. Evet, yapacağız. Şimdi ilk sorumuzda şöyle diyor. Ne diyor ilk sorumuzda? Hikayenin bölümleri ilgili soruların cevaplarını aşağıdaki boşluklara yazın diyor. Ama ben kalemliğimi getirmeyi unuttum. Aslında arkadaşlar bunların cevapları internette de var. Ama biz çok akıllı olduğumuz için internetten bakıp yapmayacağız. İyi fikir aslında. Şaka yaptım. Tabii ki de yapmayacağız. Hikayenin bu bölümündeki kahramanlar kim? Arkadaşlar ilk önce Türkçe defteri çalışacağız. Bunu sonra yaparız. Neyse neyse. Çalışalım bakalım.
Bir saat sonra. Ne oluyor? Hı. Vay be. Ha, ikinci sayfaya geçiyordum değil mi? 2 saat sonra. Ne oluyor ya? Diğer sayfaya geçeyim. Ve en sonunda 24 saat sonra. Aa, sabah olmuş. Bugün pazartesi günü değil miydi? Yok, bugün pazar günü. Annemler nerede benim? Oha, gitmişler. Kapı niye kilitli? Boş verin.